Yani arkadaşlar ufacık çocuğa yaptıkları terbiyesizliğe bakar mısınız ya? Uyuşturucu kullanıp çocuğun vücudunda sigara söndürmek ne demek? Yakmak ne demek? Çocuğa muhtemelen şiddet uyguluyorlar. Başında falan da darbe var. Babası tutuklanmadı mı abla? Gelsene bir Doğukan. Gel gel. Kamerayı bir dakika tut. Kayıtta zaten şu an, bir dakika tut kardeşim. Arkadaşlar şu anda biz Ok Meydanı Çocuk Acil Polikliniğindeyiz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Burada 1 yaşında, 1,5 yaşında, 2 yaşındaki bir evladı sigara... Arkadaşlar merhaba, şu anda Tarlabaşı'ndan Kazım abinin yanındayız. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sabah bize Kazım abi bir görüntü attı. Yani 1 ile 2 yaş arasında bir çocuğumuzun vücudunda değişik yaralar, işkenceye tabi tutulmuş yaralar vardı. Çocuk hayattan bezmiş, ayakları erimiş, yani yakılarak yanık yarası çünkü normal intihap kapmış. Kazım abi gerekli müdahaleyi gerçekleştirdikten sonra kızı Zilan Hanım'la birlikte, eşiyle birlikte çocuğu muhafaza altına almışlar. Hastaneye yerleştirdiler. Şu an Ok Meydanı Çocuk Acil Kliniğinde. Çocuk Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesine alınacak. Fakat bu olayı gerçekleştiren babası şu anda karakolda. Gerekli olan bütün bilgileri bize Kazım abi verecek. Olayın netliğini buyur Kazım abi.
Ya sabah kızım aradı, baba dedi böyle böyle bir durum var. Onlar ikinci, üçüncü katta kalıyorlar. Dedi baba alt katta bir çoluk sesi, çığlık sesi geliyor. Dedim git kızım dedim, git bak bakayım dedim. Neyin nesi dedim. Gitti baktı çocuğu tırnakları bir şey yapmış vücudunda. Çocuk hemen atmış, müdahale etmiş. Zaten dışarıda videolarını da çekmişler.
Hı hı.
Hemen ondan sonrasında bunu hastaneye götürürken polise, kolluk kuvvetlerini arıyorlar. Olaya müdahale ediyorlar. Ondan sonrasında babası şimdi bu çocuğu biz daha önce de tanıdığımız için babası her gün birisinin evinde bıraktırıyor. 2 gün gelmiyor, 3 gün gelmiyor, 4 gün gelmiyor. Biz böyle belirli bir süreye kadar biz böyle bir bunu seyrettik, dedik bakalım. Annesi de galiba en son duyduğumuz haberlere göre, yani bize duyuntulara göre cezaevindeymiş, uyuşturucudan yatıyormuş.
Hı hı.
Annesi Faslıdır, babası Suriyelidir. Yani bir vicdan olarak çocuğumuzu göz önüne alınarak böyle böyle bir şey gördüğümüz için vicdanımız kabul etmedi yani.
Hı hı.
Gereken insanlık görevinde kendi kişiliğimde bu şekilde insanlar olduğunu gördüğüm zaman kendi kişiliğimde gerçekten utanıyorum yani. Ben kendi şahsıma Kadir arkadaşım. Yani böyle insanlara yani ne de eğer bu vücudundaki sigara izleri ise bu çocuk eğer bir uyuşturucu verilmişse çocuk tırnağını kesiyormuş. Yerdedir tırnağını, gördün değil mi? Ha, tırnağını kesiyormuş. Bu yani bir canı acıyabilmesi için yani bu bir çocuk normalde bir tırnağını kesemez. Yani ya bu uyuşturucu etkisinde Yani bu bir şeydir olarak tam bunları adli tıp araştırmalardan sonra çıkacak da biz kendimiz yani bu ya bu uyuşturucu verilmiş bu çocuğa bir şekilde, anladın yani, ya da yerde bulmuş içmiş evin içinde.
Hı hı.
Nedir?
Kanında uyuşturucu saptanmış zaten abi.
Ha, tam onun sonucu bilmiyorum. Sen hastaneye gittin baktın, doğrudur.
Hı hı.
Şimdi bu olay hakkında ne gerekiyorsa insanlık olarak zaten sen gereken yerlere, birimlere bildirdin onu. Allah razı olsun senden. Biz de işte istedik ki bu olayda basınlık olsun. Yani bu gereken cezaları alsın. Babası karakoldadır zaten, bu %100 tahmin ediyoruz tutuklanır. Tutuklanacak zaten, böyle bir dünya yok ya. Ve çocuğun yani bir tane yara olsa tamam, iki tane olsa tamam, üç tane olsa tamam, dört olsa tamam. Bu yani böyle bir vahşet yok ya insan.
Tam başında ve kafasının arkasında darbeye maruz kaldığına dair izler var abi. Böyle kesilmiş, şişmiş hep. Onun akabinde vücudunda benim sayabildiğim kadarıyla bir 20-25 tane şey var kanka, yara var. Ama o yaralar da nasıl biliyor musun? Biz şimdi sokakta yetiştiğimiz için sigara yanıklarını biliyoruz kanka. Her ne kadar doktor dese ki bu sigara yanığı değil, bak hayatım üzerine yemin ederim bacağındakiler sigara yanığı.
Doğrudur, doğru.
Yanık kanka, bildiğin yanık. Çocuğun baş parmağı erimiş zaten. Bir baş parmağın erimesi için çok yüksek düzeyde ısıya tabi kalması lazım. Çocuğun tırnağı komple çıktı ya. Videoda var zaten. Yani böyle bir terbiyesizlik, böyle bir saygısızlık ben hayatımda hiç görmedim abi. Zaten hastaneye gittik. Hastanedeki polisler bile bize müdahale etti. Görüntü çekmeyin. İşte niye çekiyorsunuz? Abi insanların bunu görmesi lazım. Babasının yaptığı bu terbiyesizliği görmesi lazım gibi. Görüntülerin çekilmesine bile müsaade etmediler. Böyle bir zihin yapısıyla baş başayız arkadaşlar. Yani harbiden de yazıklar olsun abi.
İşte sizin gibi insanlar yani ben kendi şahsımdan böyle şeyleri biliyorsun tahammül edemiyorum. O anki şeyden daha önceki şeylerimizi biliyorum. Ben bu şekilde o çocuğu görsem gitsem gerçekten gitsek belki babası hani güzel değildir söylemesi. Yani linç yani ben sen biliyorsun yani biz yetişmedik.
Kemiklerini kırarsın abi.
Devlet bizden önce yetişti bana o şekilde. Yani anladın bu çoluğu çocuk hepimizin çoluğu çocuğu var. Kadir arkadaş düşenin yani o çocuğun dili yok. Dilsiz bir çocuktur ya. Allah'ın gönderdiği bir melektir ya. Yani şimdi ne diyelim yani Allah'ım ya Rabbim giderken böyle artık bir şey söylerken bin kere düşünüyoruz artık yani biliyorsun. Yani artık ne yapabileceğiz yani böyle toplum inan ki insan görüldüğü günler geleceklere tecrübe oluyor diyorlar ya. Biz gördüğümüz günleri hepsine bir tecrübe olarak kendimize şey yaptırtıyoruz. Yani bu hayatta görme en son duyduğumuz şeyler gözümüzde bazı basında çıkıyor ya, görüyoruz onları. Ulan diyor bunun burası ne kadar gerçektir. Geçen benim avukatım gene aradı beni Tarlabaşı'da.
Hı hı.
Eren Yusuf Yıldırım, tanıyanlar tanırlar. Avukattır kendisi. Gene aynı bu mesele gibi bir tane çocuğu sokakta annesi ona uyuşturucu met koyuyormuş şeyin içine.
Sattırıyorum. O da 1,5 yaşında, 2 yaşında. Bu avukat da görüyor, bizim avukat da duyuyor, buna müdahale ediyor. Beni aradı. Dedi bir tanesi geliyor, gözü açılmıyor, şudur budur, yok diyor benim çocuğumdur, şartımız. Sahiplenmiş yani avukat demiş, esirgeme kurumuna vereceğim onu. Demiş, o da avukat da demiş, eğer senin çocuğunsa onu bir kimliğini, herhangi bir şeyin belgele, çocuğu sana teslim edeyim yani. Maalesef maalesef o çocuğun hayatı da aynı bu çocuğunki gibidir. Yani ben tahmin ediyorum şimdi bunu da. Yani böyle olayları bu yeni yeni böyle bir iki tane olay böyle gördüğüm için ben kendi kişiliğimden gerçekten bir vatandaş olarak yani sana söyleyeyim yani bir ne diyelim yani her insan bu böyle konularda duyarlı olması lazımdır Kadir arkadaşım yani hepimiz insanız, hepimizin çoluğu çocuğu var. Dilsiz bir insandır o çocuk, bir melektir ya. Bir melek gibi bir çocuğa yani bu şekilde bakıyorsun. Önceden aldık, bak gördü annem gitti onun başını yıkadı, kardeşlerim yıkadı, gittiler her bir tanesi, her gören kişi sahipleniyor. Çocuğa bakıyorlardı, elbise veriyor. Ama son 3 aydır biz bu çocuğu hiç görmemişiz. Ben kendi şahsıma görmemişim. Yani o yüzden bu mesele nerede, babası ne yapıyor? Gözümle görmediğim için bu sigara yanıkları %100 sen diyorsan yanıktır. Ben bilmiyorum yani. Ben en sonu bileceği adli karakol, adli tıp şeylerinde bunlar gerçekleşecek yani. Aya bu böyle gerçek böyleyse, babası sigara söndürmüşse o benim için bir canidir, bir canavardır. Bir insan evladına bunu yapabiliyorsa yarın öbür gün toplumdaki insanlara her türlü her şey yapabilecek derecede bir insan da olabilir yani. Ben öyle düşünüyorum yani. Ama gördün yani kendin
Şerefsizlik abi, şerefsizlik.
ne ola şerefsizin önünde de şimdi ben tarzdaki insanın toplumda görülmesi, yürüyebilmesi için herhangi bir dakika saniyesi bile zarardır yani. Yani her anın ne zaman kadar duyarsız insanın evladı ya. Evlat ne demektir ya? Ya insana evladın tırnağı şey oluyor, insan alıyor onu hastaneye kaçıyor. Görmüyorsun. Geçen biz ona söyledik, bak dedik bu çocuğu esirgeme kurumuna verelim, sahiplendik, ettik. Çocuk geldi bize, babası dedi ben kendine ona bir tane bakıcı tutacağım, buna bana bir güven, özgüven verdi bana.
Hı hı.
3 ay önce dedim.
Hı hı.
Baktım aldım bir yerim vardı onlara, ben verdim onlara, kira almadım 2 ay. Orada kaldılar 2 ay. 2 aydan sonra dedi ben bir arkadaşımla beraber ev tutacağım dedi. Gittiler, on günden sonra zaten ben görmemişim. Onu hiç görmemişim yani bu. Hani bu çocuğun bak sabahtan beri kızım 2 tane biliyorsun, onun da çocuklar, ufak çocukları var, gitmiş onunla hastanede onunla uğraşıyor. Tamam.
Vallahi abi öncelikle duyarlılığın için ben sana teşekkür ederim.
Tamam.
Çünkü burada gerçekten de arkadaşlar Kazım abi duyarlı olup bana bunu yansıtmasaydı müdahale daha güzel çerçevede oluşmazdı. Gerekli olan savcı arkadaşlara durumu bildirdik. Avukat arkadaşlarımız ilgileniyor.
Yani kolluk kuvvetleri ilgileniyor. Çocuk Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bünyesine alınacak. Ama şöyle bir konu var arkadaşlar. Kesinlikle sokağın içerisinde yetişip bize bunları yansıtabilecek yapıda bir abi olduğu için de Kazım abi sana burada teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Allah sizin de, ben sana baştan da dedim bu yolun yolcusu da biz de sana yolcuyuz yani. Bana sana dedim yani, anladın mı abi? Hiç kesinlikle gördüğümüzde sen de bize bu öyle basına yayılttığın insanların sesini duyabilmek için böyle bir imkan tanıttığın için sana da ben de teşekkür ediyorum. Çünkü sizin gibi insanlar olmasaydı belki şu anda yani belki adam da tutuklanmazdı ya.
Allah razı olsun.
Örnek diyelim belki bir şey olmadı, yarın öbür gün başka bir şey. Şimdi o bize bir örnek olacak. Yarın öbür gün hiç olmazsa buradaki yabancılar görüldüğü zaman yani bu tutuklandığı zaman başka bir tane çocuğuna bu şekilde yapmaz yani.
Tabii.
Bu mülteciler gerçekten gerçekten ben eskide üzülüyordum. Üzülüyordum gerçekten, savaştan kaçmışlar. Ülkemize gelmişler. Gerçekten baktığım hareketlerine, baktığım şeylerine gerçekten bakıyorum. İnan ki ülkelerine faydası olsaydı başka buraya gelmezlerdi yani. Ben o geçen yani sana öyle söyleyeyim yani bunların burada bu şekilde yaşıyor ya, ben anlamıyorum ya. Bir insan çocuğuna bakmaz mı ya?
Ya.
Yani öyle hangi vicdan, hangi kalpte, hangi şey var, hangi duygu var? Hepsi de bunu söylediğimde bu uyuşturucu etkisinden dolayından böyle oluyor yani Kadir arkadaşım yani çünkü ön yargılı olmayalım da yani bir insanın bunu yaşayabilmesi için, bu çocuğu bu halde olabilmesi için yani sen olsan ne yaparsın?
Tabii.
Ben bakamıyorsam kendi çocuğuma bakarsam ben vicdan olarak acırım. Bu çocuğa bakamıyorum, devlete teslim ederim.
Tabii.
Devletin koruma altına gitsin. Ya kendi şahsıma diyorum. Sen bugüne kadar sen niye çocuğunu madem ki bu kadar işkence görülmüş, bu kadar bu sana vicdanın nasıl tahammül ediyor kardeşim? Ben nasıl bir insansın yani? Bu çocuğu nasıl yetiştireceksin? Yani o bugün toplum büyüyecek, topluma faydalı bir insan olabilmesi için bu şekilde mi yetiştireceksin?
Saygısızlık abi, saygısızlık.
Yani evet.
Vallahi Allah razı olsun Kazım abi.
Ahmet, teşekkür ederim.
İlgilendin. Arkadaşlar konunun devamını kanaldan izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Videoya yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazım abiyle de tanışmak istiyorsanız Akarca Yokuşu 48 numaralı kahveye geldiğiniz zaman Kazım abiyle tanışabilirsiniz.
Oralar.
İyi ki varsınız. Esen kalın arkadaşlar.